Merhabalar, nasılsınız?
İyiyiz. Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, ben de iyiyim. Benim ismim Nuraypekcan. Kamyonum Dergisi'nin genel yayın yönetmeniyim.
Merhaba.
Hem dergimizde, hem web sitemizde, hem de diğer sosyal mecralarımızda bir takım faaliyetlerimiz var. Siz de bizim yayınlarımıza, çalışmalarımıza, haberlerinizle, zaman zaman da ilanlarınızla destek oluyorsunuz.
Yunus Bey'e göndermiş olduğunuz mailden birkaç video örneği vardı. Ben de hafta sonu bakma fırsatı buldum. O yüzden hem çalışmanızla bir anlamda izlemiş de oldum. O yüzden de bir kere daha oradan da tanıyorum yani.
Peki, çok teşekkür ediyorum. İlk önce ben size tanıtayım. Eksik kalanları siz doldurun. Olur mu?
Olur, peki.
Evet. Türkiye'nin önemli firmalarından biri. Kuruluşu 1950'lere kadar dayanıyor. 1982'den beri de özellikle direksiyon ve süspansiyon sistemleri, rot imalatı yapan bir firma. Siz de bu firmanın kendi konusunda, ilgili konuda NSK Otomotiv'in genel müdürüsünüz.
Doğru.
Sinan Zırhlı Beyefendi, doğru mu?
Doğru efendim.
Tamam. Şimdi firmanız Türkiye'nin dediğim gibi önemli firmalarından biri. Hele ki bu dönemde sizin tarzınızda üretim yapan ara mamul, yan sanayi gibi ifade edebileceğimiz büyük araçlara önemli ürünler temin eden, üreten firmalar olmanız açısından da ayrı bir önem arz ediyorsunuz. Bildiğim kadarıyla Bursa'da üretim yapıyorsunuz, değil mi? İki fabrika.
Doğru. Bursa'nın Karacabey ilçesindeyiz.
Şimdi eksik kalan yerleri sizden dinleyeyim. Siz firmanızı şöyle bir kısaca özetler misiniz?
Tabii ki. Söylediğiniz gibi kuruluş tarihimiz 1950. Bu yıl 70. yılımızı hatta kutluyoruz.
Maşallah.
1982 yılında direksiyon ve süspansiyon parçalarını üretmeye başladık.
Karacabey'de ve Bursa'da olmak üzere 3 tane üretim tesisimiz var. Bu üretim tesisleri dışında İstanbul'da bir satış lokasyonumuz. Aynı zamanda global olarak da Meksika'da bir satış ofisimiz ve bir de Amerika'da bir satış ofisimiz. Toplamda 3 satış lokasyonumuzla beraber yaklaşık 400 kişilik bir şirketiz diyebiliriz. Çok kısaca böyle. Bu arada küçük bir düzeltme yapmam gerekiyor. Meksika diye söyledim satış ofisimizi, Brezilya olacaktı söyleyebiliriz.
Evet. Herhalde tamamıyla yerli sermaye ile kurulmuş bir aile şirketi diyebilir miyiz?
Şirketimizin tohumları Nurettin Kazangil olan şu anda ikinci neslin ve üçüncü neslin yürüttüğü bir Kazangil ailesi tarafından kurulmuş ve hala da Kazangil ailesi tarafından yürütülmektedir.
Hı hı. Dediğim gibi enteresan bir süreç geçirdik. Bütün dünya olarak, sadece kendi ülkemiz değil, aslında belki en az hasarla atlatan ülkelerden biriyiz. Özellikle sağlık konusundaki başarılı performansımızdan sonra. Dünya genelinde böyle bir pandemi, 100 yılda bir olan bir pandemi bizi de bir şekilde işin içine kattı.
Ne yazık ki.
Zaten özellikle otomotiv sektörü ve genel ekonomik anlamda bütün sektörleri kapsayan birkaç yıllık bir sıkıntılı dönemi geçirmiştik. Ve herkes beklentisini açıkçası 2020'ye bırakmıştı. 2020'de her şey güzel olacak, rahatlayacağız, bütün sektörler nefes alacağız, aman artık bugünleri unutacağız falan derken Ocak, Şubat'tan sonra birdenbire bir tokat gibi pandemiyle karşılaştık. Şimdi ilk önce Ocak-Şubat dönemi tabii enteresan bir dönem. Şimdi verilerde mesela Türkiye ekonomisinin büyüdüğü ilk çeyrekte gibi bir sonuç var. Otomotive de baktığınız zaman Ocak-Şubat'taki veriler evet bir şeyler ifade ediyor ama ondan sonrası asıl önemli oluyor. Yani o bütün bir yılı kapsaması açısından. Siz 2019'da 2020 için ne öngörüyordunuz, ne bekliyordunuz?
Bizim geçmiş son 3 yılımızda hep büyüyerek ilerlemiştik. %15 ile %20 civarında büyümeler gerçekleştirdik. 2020'de de hedefimiz yine geçtiğimiz 3 yıl gibi %15 civarında bir büyüme hedefimiz vardı. Ama sizin de bahsettiğiniz gibi sonuç pek öyle gerçekleşmedi. Ama ben yine de aldığımız tedbirler kapsamında bu yılı 2020 sonuna geldiğimizde 2019 performansıyla kapatacağımızı söyleyebilirim. Benzer sektördeki diğer firmalarla karşılaştırdığımda yine de iyi bir sonuçla kapatacağımızı düşünüyorum.
Sizin sektörünüze mi yoksa size ait bir durum? Anladığım kadarıyla siz kendiniz için bunu yorumluyorsunuz, değil mi?
Doğru, doğru.
Siz NSK Otomotiv, ROTA markalı ürünleri için böyle bir öngörünüz var. Peki mesela şeyi de sorayım size. Bu ilk 2 ayda böyle bir 2020'deki güzel hareketliliği siz de hissetmiş miydiniz?
Güzel gidiyordu. Ama aslında sinyaller, uzak doğudan gelen sinyallerin bu kadar kısa sürede de etkileyeceğini çok da çok da düşünmüyorduk aslında. Ama sonuçlar direkt olarak siparişlerimize, direkt olarak müşterilere yansıdı ve ister istemez tabii cirolara da yansımış oldu. Ama dediğim gibi bizim firmamızın bazı özellikleri var. Sizin de konunuz olduğu gibi biz ağır ticari vasıtayla ilgili önemli bir üretim yapıyoruz. Ciromuzun çok büyük bir kısmını oluşturuyor. Ve dünyada, Türkiye'de de öyle, global olarak ağır vasıta çok o kadar ciddi zarar görmedi küçük araçlarla karşılaştırıldığında. Taşıma sistemi hala devam etti. Evet, aksamalar oldu ama devam etti. Yine bir tarafımız da tarım sektörüyle beraber çalışıyordu. Bu iki sektör bu kadar ciddi duruşlara sebebiyet vermedi ve en az zararla atlattığımızı söyleyebilirim.
Süper.
Bu tarihe kadar.
Bunları duymak çok önemli. Diyorsunuz ki 2020'yi de biz 2019, artık 2019 iyi bir referans oldu değil mi? 2019 ah geçirdik, ay ne kadar güzel bitti derken şimdi 2019 kadar bu kapatabileceğiz diyoruz.
Evet.
Bu bile hakikaten bizler için şey oldu artık, iyi referans durumuna geldi.
Evet, evet. Evet.
Ondan daha kötü olmayalım da. Şimdi size baktığımız zaman dediğim gibi ticari araçlarda, ağır vasıtalardaki en önemli parçaları üretiyorsunuz. Sadece Türkiye çapında değil, zaten bildiğim kadarıyla ürünlerinizin, üretiminizin %85 kadarı da ihracata gidiyor, değil mi? Dış ülkelere yolluyorsunuz.
Doğru, haklısınız. Doğru, doğru, haklısınız.
Yine benim yaptığım araştırma kapsamında şöyle bir tanım vardı. 5 kıta, 100'den fazla ülke. Çok geniş bir alana yayılan bir şeyiniz var, dağılımınız var.
Şimdi ilk önce bunu bir açar mısınız? Mesela hangi pazarlar sizin için daha önemli? Nereye konsantresiniz? Neresi sizin için verimliydi? Yani bugüne kadar olan süreçte.
Şöyle başlıklar çizebiliriz. Bizim yıllardır oluşturduğumuz Kazangil ailesinin de bizlere hedef olarak gösterdiği, kendilerinin de bunun için büyük çaba sarf ettiği bir model vardı. Bu modelde en büyük müşterimizin bile ciromuz içindeki payını %10'un üzerinde tutmamak. Böylelikle global olarak başarılabildiği kadar çok ülkeye gitmek. Şu anda 100'ün üzerinde ülkeyle çalışıyoruz. Yine 250'nin üzerinde müşteriyle çalışıyoruz. Bu Çin'den başlayıp Güney Amerika'da Venezuela'ya kadar, Kanada'dan Güney Afrika'ya kadar yayılmış bir müşteri kitlesiyle çalışma imkanı veriyor bize.
Hı hı.
Bu evet tabii ki bazı ülkeler daha fazla zarar görmüşken bazı ülkeler bu kadar zarar görmedi piyasalarında.
Hı hı.
Bunun avantajlarını yaşıyor şirketimiz. Yine tabii bu kadar çok lokasyonla çalışırken yaygın bir fuar katılımımız da oluyordu. Yılda 8 ile 10 civarında farklı ülkede fuarlara katıldık. Böylelikle müşterimizin çeşitliliği, ülkelerdeki dağılım çeşitliliğimiz bize ciddi bir avantaj sağladı. Bununla birlikte biz orijinal ekipmanda çok yüksek olmasa da belli bir orijinal ekipman payımız vardı. Evet, dünyadaki bütün orijinal ekipmanlar ciddi bir şekilde duruşa geçti. Özellikle küçük araç sektörü. Büyük araç sektörü de ciddi bir duruşa geçti. Fakat aynı düstur, yani ciromuzun içindeki bir müşterimizin payının çok büyümemesi sebebiyle orijinal ekipmandaki bu büyük düşüş bizi bu anlamda da çok ciddi zarara sebebiyet vermedi. Ve bu süreçten en az zararlı çıktığımıza inanıyorum.
Hı hı.
Ve böyle de olacak. Umarım 2019 cirolarını yakalayıp bizler de daha mutlu olarak 2020'yi kapatacağız.
İnşallah. Yani siz diyorsunuz ki biz yumurtanın hepsini tek sepete koymadığımız için birbirini bir yerde ikame edebiliyor, birbirini o kar zarar marjını dengeleyebiliyor diyorsunuz. Peki burada bir de şunu sormak istiyorum. Şimdi işte bu Çin'den başladı. Çin bu tarz ürünler anlamında otomotive de çok destek veren bir ülke konumundaydı. Orada uzun süreli bir süreç yaşandı ve çok daha radikal tedbirler alındı. İşte efendim söyleyeyim, bizdeki esneklik bile gösterilmedi.
yaşanmadı. Tabii böyle olunca bizdeki otomotiv firmalara bir de Busworld vardı. Daha zannediyorum Mart'ın başı ya da Şubat'ın sonuydu. Oradaki firmalar bile bu pandemiden bahsedilince ya oradan gelen parçalarda biz hani ne yapacağız ama şöyle şöyle çözümler üretiyoruz şeklinde söylüyorlardı. Şimdi biz mesela diyorsunuz ki o kadar yıpranmadık.
Evet.
Yani hareket etme kabiliyetimiz de fazla. Ya biz mesela Çin'e, Uzak Doğu'ya bir alternatif olabilecek miyiz bazı şeyleri temin açısından?
Yani çok güzel bir soru. Biz de bunu kendimize soruyoruz. Şundan dolayı soruyoruz aslında. Bu global olarak bu kriz Türkler için, Türkiye için, bizler için bir kriz midir, bir risk midir, bir fırsat mıdır?
Evet.
Tam da bu sizin söylediğiniz noktaya geliyoruz. İki durumu da konuşmamız gerekiyor. Birincisi işte bütün ülkeler kendi kabuğuna çekilebilirler, ithalatlarını azaltabilirler, kendi kaynaklarıyla bu sorunu çözebilirler. Çin, Türkiye, Hindistan gibi ülkelerden alımı azaltabilirler. Bu bir ihtimal, bu bir risk. Bir diğer tarafta az önce söylediğiniz gibi Çin, Hindistan gibi lokasyonu daha uzak, uzak olan satın almalarını, tedariklerini azaltıp bizler gibi lokasyonu daha yakın, özellikle Avrupa kıtasındaki müşterilerimiz, orijinal ekipmanlarımız bizden alımı arttırabilirler. Biz işin bu kısmını daha çok destekliyoruz. İşin bu kısmına daha çok hazır olmak istiyoruz. Gerek firmamızın üretim altyapısında, kontrol altyapısında, modernizasyon altyapısında bunun için hazırlık yapıyoruz. Biz biraz müşteriyiz bu konuda.
Evet.
Çin'den, Hindistan'dan uzaklaşacak olan müşterilerimizin bizimle çalışacağı fikri daha baskın.
Hı hı. Bu süper bir şey.
Türkiye ile çalışacağı fikri daha baskın.
Bununla ilgili olarak da kendi altyapınızda, kendi önemli üretim ve diğer satışla ilgili noktalarınızda ve stratejik planlamalarınızda yeni bir takım ayarlamalar var. Yurt dışında da herhalde buna ilişkin bir yeni yapılanma şey içerisine giriyorsunuz, değil mi? Yeni bir düzen içerisine giriyor musunuz bu yeni hedefler doğrultusunda?
Az önce konuştuk. Yurt dışında yaygın bir müşteri kitlemiz, yaygın bir ülke oluşumumuz var.
Hı hı.
Yeni dönemde fuarların az olacağı hazırlığına göre müşterilerimize daha hızlı online yapabilecek teknolojik altyapıyı daha hızlı geliştirebilmek. Bununla birlikte özellikle Avrupa kaynaklı orijinal ekipmanların Uzak Doğu ve Hindistan'la olan ticaretlerin azalacağını öngörerek bu müşterilere daha sık gidebilmek, daha fazla proje alabilmek için çalışmalarımızı hızlandırmak istiyoruz 2020 ve 2021 yıllarında ve online müşterilerimizle çalışma sistemini daha da geliştirip yurt dışındaki müşterilerimizle çalışmalarımızı biz şu anda %85 olan payımızı hem korumayı hem de başarabilirsek %90'lara ulaştırmayı hedefliyoruz.
İnşallah, inşallah çok güzel. Hep söylemeye çalıştığımız bu geçirilmiş olan süreç kayıplar değil, Türkiye'nin genel ekonomisi ve sizin gibi firmaları açısından bir fırsat haline dönüşür. Peki şimdi devlet de sektörleri desteklemek, biraz daha piyasayı hareket getirmek için bir takım işte kredi imkanları, otomotivdeki kredi vesaire gibi şeyler gündeme geliyor.
İnşallah.
Yani sıcak paranın bir şekilde ekonomiye dönmesini sağlamak açısından. Mesela sizin bu noktada hem yurt dışına açılma, yani yurt dışındaki faaliyetlerinizi, hedeflediklerinizi daha rahat gerçekleştirmek, hem de belki çalıştığınız firmalarla ortak projeleri daha rahat realize edebilmek açısından, yani ihracat ya da yurt içi bağlamında beklentileriniz var mı? Destek talepleriniz var mı?
Sizin de söylediğiniz gibi biz ihracatçı bir firmayız. Yüksek oranda ihracat yapmaya çalışıyoruz. Hatta Amerika'daki lokasyonumuzu 2019 planlarımız içerisinde yer almıştı. 2020'de başımıza bunlar gelmiş olsa bile biz yine de bu yatırımımızdan geri adım atmadık ve Amerika'daki yatırımımız hala devam ediyor. Bunun sebebi oradaki müşterilerimize daha yakın olmak, gerekiyorsa orada depo ya da lojistik hizmetleri için bir yer açmak, müşterimize daha hızlı ürün sunmak için bu lokasyonumuzu açtık. Tabii ki ihracatçıyı destekleyecek destekler çok iyi olur. Bu anlamda yine Brezilya'daki oluşumumuz da Brezilya ve çevresindeki ülkeler için yine oluşturduğumuz bir lokasyon Sao Paulo'da. İhracatı destekleyecek, kiralamaları destekleyecek, oradaki depo hizmetlerimizi destekleyecek uygulamalar firmamız için avantaj sağlayacak.
Aynı zamanda yerel olarak da devletin şu anda açıklamış olduğu bazı vergilerin ötelenmesi,
Hı hı.
bununla birlikte kısa çalışma programları, KGF destekli kaynaklar yine de kullandığımız desteklerdi. Bunlar oldukça da işimize yaradı. Fırsata da çevirdiğimizi söyleyebilirim. Ama dediğim gibi ihracatçı olmamız, ihracata dayalı destekler bizim önümüzü daha fazla açacaktır.
Evet, bu tarz beklentilerimiz devletten her zaman için var diyorsunuz. Zaten aslında devletimizin de ihracatın önemini çok tabii farkında olarak geçmişten beri gelen destekleri var. Onları daha arttırarak daha çok bu dönemde sizi avantajlı konuma getirmesi herkes için faydalı olacaktır. Peki bu dönemde bu döneme ilişkin mesela üretimde yeni planlarınız var mıydı? Yeni bir ürün, geliştirdiğiniz bir ürün, böyle bir şeyiniz var mıydı? 2020 için bir planınız var mıydı? Yani standart ürünlerinizin dışında.
Bizim 2019 yılında bahsettiğim gibi Amerika'daki oluşumumuzla başlayan bu ürün grubunun hazırlığıyla ilgili ciddi bir yatırımımız var. Hala da bundan da herhangi bir şekilde geri adım atmış değiliz. Tüm numuneleri getirip buna ilişkin hem proses yatırımlarını hem de test yatırımlarını yapmaya devam ediyoruz. İncelemeye de devam ediyoruz. Amerika için koşturuyoruz. Bir taraftan da bunu fırsat olarak görüyoruz. Acaba diyoruz Amerika'nın Çin'le olan bu
Sürtüşme.
sürtüşmesi mi diyelim artık buna? Sürtüşmesinin Türkiye gibi ülkelere bir avantaj sağlayacağını düşünmeye başladık ama tabii biz oraya tesisi kurmaya karar verdiğimizde böyle bir şey yoktu.
Evet.
Belki bunun bir avantajı olacak. Bununla birlikte biz farklılaşmayı sağladığımız üstünlüklerimiz patentli ürünlerimiz. Biz farklılaşmamızı patent almış olduğumuz ürünlerle müşterilerimizin karşısına çıkmaya çalışıyoruz. Bu süspansiyon grubunda özellikle geliştirdiğimiz V-Kol teflon yataklama sistemlerimiz, yine komple rot direksiyon gruplarında geliştirdiğimiz C tipi adaptör patentleme sistemlerimiz, yine süspansiyon sistemlerindeki sekman kilidi sistemimiz ve Türkiye özellikle ağırlıklı olarak kullandığımız havaalanı ve şantiyelerde kullanılan, özellikle bu yeni havaalanında kullanılan kamyonlardaki V-kolların güçlendirilmesi için patentli bir ürünümüz vardı ve çok da memnun kalındı.
Hı hı.
Güçlendirilmiş V-kol diye biz sahaya çıkmıştık. Bu patentli ürünümüz sayesinde gerek bu tür ağır şartlarda çalışan kamyonlarda gerekse üstün güç gerektiren şartlarda çok güzel performanslar elde ettik.
Hı hı.
Kısaca bunları söyleyebilirim.
Evet, çok güzel. İnşallah bu projeler çok hızlı bir şekilde gelişerek devam edecektir.
İnşallah.
Peki şeyi soracağım. Bu pazarların içerisinde mesela bir Afrika pazarı var. Afrika işte mesela Çin'in hüküm sürdüğü bir pazar, Afrika pazarı.
Evet.
Yani sizin ürünlerinizle alakalı olarak siz mesela Afrika için ne dersiniz, ne düşünüyorsunuz ya da planlarınız var mı?
Güzel soru. Çok iyi bilinen bir pazar değil şu an. Gerek Türkiye için gerekse firmamız için. Birkaç müşterimiz var sadece. Bu pazarda çalışmaları devam ettirdiğimiz. Ama katılıyorum söylediklerinize. Özellikle gelecekte bu pazarlar biraz daha fazla fokus altına alınması gerekip incelenmesi gereken pazarlar grubuna girmeli. Ve buralarda da ne elde edebileceğimiz araştırmalı. Size katılıyorum.
Evet efendim. Benim aklıma gelenler bunlar. Eksik kalan bir şey var mı sizin eklemek istediğiniz?
Ya biz bu dönemde şöyle bir şey toparlayabilirim.
Hı hı.
En önemlisi biz 2 aylık bu çalışmama döneminde bir kere ara vermeden çalışmak için gayret ettik.
Üretime ara vermediniz mi?
Hiç ara vermedik.
Hı hı.
Hiçbir ekip arkadaşımızı işimizden ayırmadık. Hep beraber. Tedarik zincirini iyi yönettiğimizi düşünüyoruz. Herhangi bir tedarikçi sorunu kaynaklı bir müşterimizi üzmedik. Onlara herhangi bir malı eksik göndermedik. Aynı zamanda biz de bir başka müşterimiz için tedarikçiyiz. Böylelikle biz müşterimizle üzmemeye çalıştık. Yapabildiğimiz kadarıyla online çalışma sistemine hazır olmaya çalıştık. Online olarak çalışan, home office çalışan 20 ile 30 civarında arkadaşımız oldu. Yine Sağlık ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın bize yayınlamış olduğu, bizlere duyurmuş olduğu tedbirler kapsamında firmamızda alabildiğimiz kadar bütün tedbirleri almaya çalıştık. Mesela sosyal mesafe sebebiyle aslında iki vardiya çalışabileceğimiz birçok bölümü üç vardiyaya çıkartmak zorunda kaldık. Daha fazla servis, daha fazla yemek molaları. Bunlar bizim aslında hem verimliliğimizi düşürdü, hem performansımızı düşürdü. Ama sonuçta müşterimize zamanında ve eksiksiz malı göndermeye gayret ettik. Çok özetle bunları söyleyebiliriz. Fakat gelecekten ümitliyiz. Biz evet risklerin olduğunu, bu pandemi sonrası sorunların olacağını farkındayız. Bunun için hazırlıklıyız ama gerek iç piyasada beklenen bir talep var. Araçlar çoğu servislere gitmedi. Servislere gitmediği için talep biraz bekletildi. Yine servislerdeki arkadaşlarımız stoklarını eritmek zorunda kaldılar. Nakit ihtiyaçlarını çözebilmeleri için. Yine bu azalan stoklar bize sipariş olarak dönecek. Bu iki sebeplerden dolayı biz pozitif bakıyoruz. Yani pozitif bir dönüşüm olacağına inanıyoruz iç piyasada. Yine eğer hükümetimiz büyük projeler olabilir. Bu işte yol ya da inşaat türü projeler. Eğer bunlardan herhangi bir açıklaması durumunda bizim kamyon pazarımız, yani ağır vasıta pazarımız canlandığında yine ayrıca bir can suyu olacak. Biz özetle 2020'nin ikinci yarısında sonlarına doğru pozitif bir gelişim olacağını, iç piyasada da, ihracatta da umutlu bakan tarafız, umutlu bakılması durumuna hazırlıklı olmak istiyoruz.
Süper. Evet, hazırlıklı olmak ifadesi çok doğru.
Çok teşekkür ediyorum.
Panik yaparak geri çekilmek değil de her zaman silahı ateşleyebilecek şekilde elin namluda olması lazım. Sizlere güveniyoruz.
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Sizlere güveniyoruz. Sizler sayesinde hem iç pazar hem yurt dışı ihracat anlamında yeni pazarlar, yeni hedeflerle daha iyi günlere gideceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ben de son olarak sadece Kazangil ailesine değil, bir taraftan da tüm bu zorluğu beraber aştığımız NSK ailesindeki çalışan tüm çalışma arkadaşlarıma sizlerin de huzurunda ben de bir kere daha teşekkür etmeyi bir borç biliyorum. Zor bir dönem atlattık. Psikolojik olarak zor bir dönem. Atlattık da demek istemiyorum ama zor bir dönemi beraber yaşıyoruz. Tek başıma bize bunu yapma şansımız yok.
Kesinlikle.
İstanbul'daki tüm pazarlama ekibimizle birlikte Brezilya'daki ofisimiz, Amerika'daki ofisimiz, fabrikalarımızdaki tüm çalışma arkadaşlarımızla şirketimizi bu noktaya getiren tüm çalışma arkadaşlarımıza ben de bir kere daha bu vesileyle teşekkür etmeyi bir borç buluyorum. Sağ olun.
O zaman biz de son olarak NSK ailesini, hepinizi tekrar tebrik ediyoruz ve başarılar diliyoruz efendim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim.
Sağ olun.
İyi günler.
İyi günler.
Sağ olun.